Kronik migren hastalarına botoks tedavisi. Kaynak Memorial Sağlık Grubu Sağlık Kütüphanesi. Toplumun büyük bir bölümünde görülen baş ağrıları iki grupta değerlendiriliyor. Başka bir hastalıkla bağlantısı olmayan baş ağrıları birincil yani primer baş ağrıları olarak nitelendirilirken, nedeni bilinen ve farklı bir hastalığa bağlı olarak ortaya çıkan ağrılara sekonder, ikincil baş ağrıları deniyor. Migren ise birincil yani primer baş ağrıları arasında yer alıyor. Yaşam konforunu ciddi anlamda olumsuz etkileyen migrenin tedavi edilebilmesi için ağrı ataklarını tetikleyici unsurların belirlenmesi önem taşıyor. Kozmetik amaçlarla kullanılan botoks ise migren hastalarına iyi geliyor ve uygulandığı bölgede migren ataklarını azaltıyor. Memorial Kayseri Hastanesi Nöroloji Bölümünden Profesör Doktor Nergiz Hüseyinoğlu migren tedavisi hakkında bilgi verdi. Kadınlarda daha sık görülüyor. Migren toplumda çok sık görülen nörolojik bir rahatsızlıktır. Kadınlarda erkeklere oranla 2-3 kat daha fazla görülür. Bir ay içerisinde tekrarlayan ataklar halinde gelen zonklayıcı baş ağrıları söz konusu olduğunda akla gelen ilk sorun migrendir. Genelde bu ağrıların şiddetli, bazen de dayanılmaz olduğunu belirten hastalar ağrıya bulantının eşlik ettiğini, ses ve ışığa karşı daha duyarlı hale geldiklerini söylerler. Ancak tam bir migren teşhisi koyabilmek için nörologların hastanın şikayetlerini ve hikayesini dinleyerek bunları klinik ve gerekirse görüntüleme ile birlikte değerlendirerek karar vermesi gerekir. Baş ağrısı atakları son 3 aylık dönemde ayda 15 gün ve üzerinde ortaya çıkıyorsa buna kronik migren denilmektedir. Kronik migrenin yanı sıra sporadik yani aralıklı migren de sıkça görülmektedir. Migren belirtilerini tanıyın. Migrenin en belirgin belirtisi tekrarlayan şiddetli baş ağrısıdır. Ağrının şiddeti çok yüksek olduğu için hasta genelde hiçbir iş yapamaz. Ağrı genelde şakaklarda başlayarak göz ve gözün arkasında hissedilir. Başın arka tarafı ile alın bölgesi ve kulak arkalarında ağrı şiddetli hissedilmektedir. Migrenin başka bir belirtisi ise aşırı duyarlılık ve tepkisellik sonucunda ortaya çıkan depresif duygu durum bozukluğudur. Migren atakları arasında durgunluk ve donukluğun yanı sıra aşırı ve gereksiz neşelenme, dikkat ve konsantrasyon bozukluğu ortaya çıkabilmektedir. Özellikle bu dönemde konuşmada güçlük ve uyuma olabilmektedir. Uyku isteğiyle bağlantılı olarak esneme hissi ortaya çıkabilmektedir. Migren ağrısına ışık ve ses duyarlılığı eşlik edebilmektedir. Işığa ve sese karşı yüksek duyarlılık nedeniyle baş ağrısının şiddeti de artmaktadır.
Başka bir belirti ise kokulara karşı oluşan aşırı hassasiyettir. Bunun için ağır parfümlerle bazı temizlik maddelerinin esansları bulantı ve kusma sebebi olabilmektedir. Aşırı yeme isteği ve kabızlıkla susuzluk ve idrar kaçırma da ortaya çıkan belirtiler arasındadır. Diğer bir belirti ise şiddetli baş ağrısından önce ortaya çıkan ve aura denilen görme ve duyma ile ilgili 10-30 dakika arasında devam eden nörolojik belirtilerdir. Görsel aura, hastalar titrek ve parıldayan ışıklar tarifini yapar. Duysal aura, elde ve dilde ya da ağız çenede uyuşma, karıncalanma ortaya çıkar. Nedene göre migren tedavisi önemli. Yapılacak ilk tedavi nedene yönelik olmaktadır. Migrene neden olan ya da tetikleyen sebeplerin açlık, uykusuzluk, hormonal ilaçların kullanımı gibi ortadan kaldırılması gerekir. Uzman doktorun reçete edeceği uygun ağrı kesici ilaçlar genelde etkili olmaktadır. Eğer haftada 1-2 defa yaşanan atak varsa koruyucu tedavi planlanır. Botulinum toksin ile tedavi. Son yıllarda kozmetik amaçlarla kullanılan botoksun migren hastalarına iyi geldiği ve atakları azalttığı belirlenmiştir. Uzun süren denemeler sonucunda kronik migren hastalarında botoksun yani botulinum toksin enjeksiyonunun fayda sağladığı ortaya çıkmıştır. Günümüzde de birçok nöroloji hekimi botulinum toksinini kronik migren hastalıklarında kullanmaktadır. Kronik migren denildiğinde son 3 ay içinde ayda en az 15 atağı olan hastalardan bahsedilmektedir. Bu durumda ve migren hastalarında botulinum toksin enjeksiyonunu kullanarak hem ağrının şiddeti hem de atakların sıklığı ve süresi azaltılmaktadır. Ayrıca hastaların kullandığı ilaç miktarı ve sayısı da azaltılmış olmaktadır. Kozmetoloji alanında olduğu gibi migren hastalarında botulinum toksin sadece yüz bölgesinde uygulanmaz. Uzman nörologlar yüz bölgesinin dışında hastanın omuz, ense, boyun ve şakak bölgelerine, gerekirse çene kaslarına da botulinum toksinini enjekte ederler. Cilt altına uygulanan botulinum toksininin etkisi yaklaşık 10-15 gün sonra ortaya çıkmakta ve bu etki ortalama 3 ila 6 ay arasında devam etmektedir. Bu sayede hastanın aldığı ağrı kesici ilaç sayısı azalmakta, baş ağrısının süresi ve şiddeti kısalmaktadır.